Ağzımda bir ıslık, elimde ıslanmış bir sigara. Evinin önüne geldim, pusluydu hava. Başımı yukarı kaldırıp dikkatli bakınca anladım, perdeler kapalıydı. Ama yine açık unutmuşsun gece lambası. bir an öylece durdum. Sonra kanama girdi, serserilik. Merdivenleri bir bir çıktım. Cebimden yedek anahtarı çıkarıp açtım kapıyı. Dalgınlığına gelmiş olmalı, kilitlemeden yapmışsın. Eve de ayakkabıyla girdim. Affet beni. Saat gecenin üçüydü galiba yalan olmasın. Uyuyordum. Odana sessiz adımlarla yaklaşırken belki o an görmekte olduğun rüya takıldı aklıma. Kulaksadım. Gözlerim alışınca karanlığa iyice ileri dinleşti suretin. Yüzün bana dönüktü. Öpmek istedim. Başaramadım. saati yediye kurmuştum. Onu bir saat geriye aldım. Sonra önünde sana ilk kez sarıldığım aynaya çarptı gözüm. Üzerini kırmızı rujunla melekler uyumaz diye ben yazdım. Vakit ilerliyordu. Apar topar bir kahvaltı hazırladım sana. Portakal falan sıktım seversin sen. Bu iyiliğimi de unutma. Geçince alkolün etkisi baş ağrısı tuttu yine. Uykum da gelmişti hep. Bıraktım seni rüyalarında baş başa. Bilmiyorum, bilmiyorum bu yangın ne zaman son bulur. Belki gün gelir yine kollarımda uyursun. Benimki de işimi be. Gecenin bir yarısı hırsız gibi eve gir sonra öpmeden çık git. Neyse alacağım olsun. Gördüğün gibi acemi bir hırsızım ben. Çalamadım işte yanağımdan. Bunları boş ver. Senden istediğim kendine dikkat et. Aç karnına evden çıkma. Havalar soğu değil, iyice sıkı giyin. <laughs> Geceleri yatarken kapıyı kilitlemeyi unutma.